Herkese saygılar, sevgiler arkadaşlar. Bir maç önü videosu. Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta maç oynanmadı. Ee, saçma sapan bir Süper Kupa arası verilmişti. Maç oynanmadı. Ondan önce maç oynandı. İşte seçim arası falan oldu derken bu ara hakikaten çok az maç oldu Süper Lig'de ama bir yandan da iyi oldu. Avrupa'ya biraz daha odaklanabildik. Avrupa'da oynanan güzel maçlar vardı. Hem liglerde hem ee, Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi. E, bu maçlar oynanıyor şimdi. Onları izlemiş olduk. Bence güzel bir araydı. Ama artık lige dönüyoruz. Trabzonspor'da Cuma günü saat sekizde Sivasspor'u e, ağırlayacak. E, bu maçı konuşacağız yoğunluklu olarak. Bir genel durumdan da tabii ki bahsederiz. Bir iki de Şampiyonlar Ligi maçlarıyla ilgili e, konuşur. Yolumuza bakarız diye düşünüyorum. Şimdi maça gelelim. Sivasspor maçı beş puan fark vardı sanırım, yanlış hatırlamıyorsam Beşiktaş'la aramızda. Aynen, üçüncülük mücadelesinde artık beş puan fark var ama hep söylüyorum üçüncülük o kadar önemli değil. Önemli olan Türkiye Kupası şampiyonluğu. Neden? Çünkü Türkiye Kupası şampiyonu olan takım Avrupa Ligi playoff turuna katılma hakkı kazanıyor. Playoff turundan elenirsen ne oluyor? Konferans Ligi gruplarına kalıyorsun. Playoff turundan çıkarsan ne oluyor? Avrupa Ligi'nin gruplarında oluyorsun. İkisinin de tabii ki ayrı avantajları var. Yani Konferans Ligi daha mücadele edebileceğin, gruptan çıkmanın daha kolay olduğu, üst turlara çıkma ihtimalinin daha yüksek olduğu bir lig. Avrupa Ligi de oynamak da biraz daha prestij açısından altı tane daha güzel maç ve üçüncü olduğun zaman da yine Konferans Ligi'ne düşüyorsun. Gerçi yeni format yine düşüyor musun? Bak ona çok emin değilim ama muhtemelen düşüyorsundur. Böyle bir avantajı var. O yüzden kupa şampiyonluğu şu an her şeyden önemli ama lig üçüncülüğü de önemlidir. Bence burada şöyle de bir e, faktör var. Şimdi Sivasspor içeride, sonra Kayserispor dışarıda. İki tane banko favori olduğu maç. Bu maçları kazandığın takdirde zaten üçüncülük neredeyse garanti gibi olacak. E, artık biraz daha gençlere şans verilebilir diye düşünüyorum. Şimdi Abdullah Hoca bunu çok yapmayı sevmiyor ama yapılması lazım. Yani doğru e, yönetilen bir kulüpte bunlar bu tarz haftalarda daha çok e, yapılabilir. Yani gençlere şu anda şans verilebilir aslında. Eğer yetenekli, ileride Trabzonspor'da oynayacak oyuncu olduğunu düşünüyorsak bunları şu anda az az e, şans verilebilir. Dolayısıyla bu açıdan da önemli. Şimdi belki az az verirsin. Diğer maçlarda işleri garantiledikten sonra on bir başlatırsın. Yani aslında bahsetmek istediğim şey e, bu. İşte Orsic biraz daha fazla süre bulmaya başlayacak. O da önümüzdeki sene takımda kalır mı kalmaz mı? Fayda verir mi vermez mi? Şu an onu en azından biraz daha görebileceğiz. Bakalım Trabzonspor'un oyun sistemine nasıl uyum sağlayabiliyor. E bunlar açısından da önemli ama maça gelirsek e, diğer konuları. Şimdi ilk on birden başlayalım. Çok ilk on birin değişeceğini düşünmüyorum. E, tabii ki Pepe yerine büyük ihtimalle Enis Destan e, başlar maça. Enis Destan'ın cezası bitti. Pepe'nin ilk on birde başlamaması lazım artık. E, öyle olduğunu düşünüyorum.
Neden Onuachu değil de Enis Destan? Onuachu da döndü sakatlıktan ama Onuachu da bir saniye şu bilgisayarımızın yerin sesini kısalım. Onuachu da e, ilk on bir seviyesinde değil şu an fiziksel olarak ki bu kadar cüsseli oyuncular genelde e, fiziksel açıdan iyileşme konusunda biraz daha sıkıntı yaşıyorlar. Daha uzun sürüyor toparlamaları, form bulmaları e, daha uzun sürebiliyor. Dolay- dolayısıyla Onuachu on bir e, başlamasını beklemiyorum. Sonradan oyuna girmesini bekliyorum. Umut Bozok oynayabilir mi? Aslında oynayabilir ama Enis bu sezon daha fazla oynadı. E, daha istikrarlı katkı verdi. Dolayısıyla Enis'i hoca on birde başlatabilir diye düşünüyorum. Bir de bir alternatif tercihi nasıl olabilir? Şimdi hoca Pepe'yi saatte dokuz gibi oynatıyor ya. Eğer böyle bir oyun aklında varsa saatte dokuz oynatacaksa bence Fontas oynatsın. Fontas bir maçta hatırlamıyorum hangi maç oldu ama önde oynayıp etkisiz kalmıştı. Onu hatırlıyorum. E ama daha saatte dokuz rolünde en azından Pepe'den ziyade onu oynatmak daha mantıklı olur ama ben böyle bir şey de gerek olduğunu düşünmüyorum. İç sahada oynarken Enis Destan'la ben başlarım. İkinci yarıda duruma göre Umut, Onuachu e, bunlardan bir tanesini sahaya atıp maçı tamamlayabilirim. Fark olursa Poyraz Efe'yi atabilirim ama Poyraz Efe kadroya bile bazen alınmıyor. O yüzden e, hoca ne yapacak? Onları hep beraber e, göreceğiz. Tabii Trabzonspor açısından bakınca ilk on birde zaten beklediğimiz değişiklik bu. Sağ tarafı yine etki, etkili kullanacağımızı düşünüyorum. Uğur Çiftçi milli takıma kadar yükselmiş bir bek Sivasspor'da ama benim hiç beğendiğim bir bek değil. Evet, ayağı temiz, hücum katkısı fena değil ama arkasının çok dalgın, savunması zayıf, arkasına çok adam kaçıran, ağır kalan bir oyuncu. Yani Visca Meunier ikilisi o tarafı işleyebilir. Ee, Caner galiba onlarda sakat. Samba var stoperleri. Çok ligin en kötü stoperlerinden bir tanesi. Samba, Uğur birlikte oynarlarsa sol stoper biri, diğeri sol bek. İkisinin arasını çok rahat işleyip pozisyona girebilirsin. Ee, bu da Trabzonspor açısından belki hücumda görebileceğim şeylerden bir tanesi. Onun haricinde özellikle böyle maçlarda e, Pepe, pardon, Visca, Bardi Trezeguet üçlüsü bana keyif veriyor. Son haftalarda keyif veriyor bu üçlü ve bu üçlünün çözemeyeceği çok fazla Anadolu takımı yok. Böyle bir iç saha maçında yine bu üçlünün bence uyumlu da oldular bu arada ya. Yani belli bir standartın üstündeler. E, Trabzonspor'un son haftalarda hücum gücünün daha yüksek olmasının temel sebebi de bence bu üçlünün e, uyumlu bir şekilde hücumda rolleri paylaşması. E, bu üçlüden yine maça ağırlık koymalarını bekliyorum. Trezeguet'den gol ya da goller bekliyorum ya da beş tane gol kaçırır. E, böyle bir performans bekliyorum. O da çok pozisyona girecektir. Sivasspor e, pozisyon veren bir takım. Çok iyi kapanan bir takım değil. Fizikli bir takım ama çok iyi kapanan bir takım değil. E, ilk maçı da hatırlayın. Gerçi ilk maçta hocaları farklıydı ama e, o yani Trabzonspor isteyeceği tarzda bir rakiptir diye söyleyebiliyorum. Ayrıca bir beklentim, böyle öngörüm değil beklentim. Umut Güneş bazen parlıyor, bazen performansı çok iyi olmuyor. Onun da artık yani en azından böyle maçlarda biraz daha oyuna fazla girmesini, oyunu yönlendirmesini, en azından bu tarz maçlarda göstermesi lazım. Onun için de bir test, eğer ilk on birde başlarsa ki başlayacağını düşünüyorum. E, bu maçlarda daha iyi oynaması lazım artık. Tamam, başta çok iyi başlamadı, sonra performansını arttırdığını, sorumluluk almaya başladığını görünce övdük. Ama şu an bir seviye üste çıkma zamanları da geliyor artık. Lig bitene kadar önümüzdeki sezon bu adam rotasyonda birçok maçta e, süre alır, alması gerekir denebilecek noktaya gelmemiz lazım. Çok da iyi fazla bonservis verdiğimiz bir oyuncu. E, bu da bir beklentim olarak e, söyleyeyim. Bir de son haftalarda e, kazansak da kaybetsek de hep sorun olan bir şey var. Maçların ikinci yarısında orta saha düştükten sonra oyunu rakibe vermemiz ve sıkıntı yaşamamız. Burada hocanın yapmadığı hamleler de etkili oluyor. Bu maçta artık bu olmasın. Yani orta sahada atıyorum Berat, e, Umut düştüyse biz oraya Mendy'yi atmamız gerekiyorsa atalım veya başka bir dirençli orta saha koymamız gerekiyorsa koyalım. E, hep o orta sahadaki düşüşten sonra iyi hamle yapamayıp orayı biraz e, rakibi bırakmaya başladık. E, bu artık olmasın ama bence buna kalmayacak bu arada maç. Ben biraz rahat bir maç olabileceğini düşünüyorum açıkçası. E, ama olmazsa da atıyorum iki birdir. Yani yetmişten sonra Sivasspor'da iç sahada baskı yemeyelim. Yani orta sahadaki sıkıntılardan dolayı. E, onu söyleyebilirim. Sivasspor'a gelirsek de biraz da Sivasspor'dan başlayalım. Yani aslında değişik bir takım. Çok oyunu tarif edilebilecek bir takım değil. Ligdeki çoğu takımı belli oranda her maçı izlemiyoruz ama ligdeki to- çoğu takımı az çok izliyoruz. Sivasspor'u ben o kadar çözemedim. Tabii sakatlıkları falan da var. Ee, Ali Şaşal Vural kalecileri galiba sakatmış, belirsizmiş. İşte Caner Osman Paşa olmayacak diyorlar. Orta sahada Bartu vardı. O e, sakatmış. İşte Kurgun Boev miydi? Kanat oyuncusu. O tam belli değil. E, oynayıp oynamayacağı. Quincy Menig o da belirsizmiş. Böyle eksikleri var. Enteresan bir şekilde Koita'yla Raymana'yı birlikte oynatıyorlar. Koita bazen sağ tarafta oynuyor, bazen sola evriliyor, bazen stoper gibi, şey forvet gibi Ray, Reymana'yı e, ikiliyor filan. Böyle enteresan bir takım. Zaten defans hatları falan yıllardır oynayan oyuncular var. Apindango'ya, normalde Caner, işte Uğur Çiftçisi, Murat Palulisi filan e, onlar oynuyor. Orta sahada fizikli oyuncular var. Harisis'i ben beğenirim. Fena bir oyuncu değil bence bir Anadolu takımına göre. Yani e, Harisis büyük ihtimalle oynayacaktır. Bir de Ponguras galiba o var. O ikisi oynar. Yanlarına da o yeni aldıkları bir tane daha orta saha var. Onu e, koyabilirler. E, bir üçlü orta saha çıkıp işte Koita, Reymanay, bir de N G herhalde sakatlıklardan dolayı N G eğer bu bahsettiğim oyuncular oynamazsa belki önde oynayabilir. Böyle bir takım. Orta sahada sertlik yapmaya çalışıp e, Kaptıkları toplarla etkili olmaya çalışacaklar. Yani bu bariz ama bunu da çok e, yapabilen bir takım mı? Yani çok hızlı hücuma çıkabilen bir takım mı? Hayır, çok değil. Rey Manaj çok iyi bir santrafor. Gerçekten adamda her şey var. Şut var. Şut gücü var. E, sırtı dönük oyunu var. Topla e, gidebiliyor. Bence oyun bilgisi de fena değil. E, çok hızlı bir oyuncu değil ama o da. E, savunabilecek bir oyuncu ama fırsat bulduğunda e, atan bir oyuncu. Ona dikkat etmek lazım. Onu biraz pasif hale getirdikten sonra e, savunulması daha kolay bir takım ofansif anlamda. Koita da biliyorsunuz yani serseri mayın gibi ne yapacağı belli olmayan bir oyuncu. <laughs> Onu da inşallah oyunlarda e, izleriz Koita'yı. Değişik bir adam. Onu sahada görmek e, bana e, Süper Lig şeyidir yani. Koita'yı sahada görmek hakikaten bir Süper Lig maçı izlediğini hissettiriyor. O gariplikleri görebiliyorsun. E, o açıdan da Sivasspor'u da bu şekilde yorumlayabiliriz. Yani nasıl, neler bekleyebiliriz? Ya artık lig bitiyor yani oyunun biraz daha ileri gitmesi e, gerekiyor olabilir. Daha iyi oyun oynamamız, bunu istikrarlı bir şekilde yapmayı gerek, yapmamız gerekiyor olabilir. Bu maçtan da beklentim yirmi yirmi beş dakika rakibi kendi sahamızdan çıkartmazsak, böyle baskı kurabilirsek, e, bu da zaten gol de bulacağımız için e, böyle bir beklentimiz olabilir. Maça hızlı başlama, bir iç saha takımı gibi önde presle, baskıyla, o baskıdan kazanılan toplarla e, bulduğum pozisyonlar, bunları görmeyi beklerim. E, onları söyleyebilirim. Bardi'nin maça ağırlık koymasını, Trezeguet'in e, daha hücumda keskin olmasını, Visca son haftalarda bir tık düştü. E, Visca'dan bir gol onu morallendirir. E, çünkü kupa Kayserispor maçından sonra da bir sonraki kupa maçı var. O maça da oyuncuları form, formda taşımak e, önemli. He, seyircisiz maç oynanacak tabii. Bir de o var. E, bakalım orada atmosfer nasıl olacak. E, maçla ilgili söyleyeceklerim bunlar. Hadi bir de skor tahmini yapalım. üç bir diyorum ben. Sizlerin de skor tahminini alayım. üç bir. Kim atsın golleri? Trezeguet, Trezeguet, Trezeguet bir tane de Onuachu diyorum. İkinci yarı girip atar diyorum. Böyle şovumuzu da yapalım. Tutarsa daha da büyük şovumuzu yaparız. Tutmazsa da kimse niye tutmadı demez herhalde diye düşünüyorum. Maçla ilgili söyleyeceklerim bunlar. Ee, ama dediğim gibi yani bu lig çok ara verdi. Hem seçimlerden dolayı hem bu Süper Kupa muhabbetinden dolayı. Ee, izlemişsinizdir siz de Şampiyonlar Ligi maçlarını. Yani bunları izleyince şu Süper Lig maçları da gerçekten yani takımın da bir de hedefi kalmadıysa e, konsantre olmak, konuşmak gerçekten zor. E, ama işte Şampiyonlar Ligi maçları mükemmeldi. City Real Madrid e, üç üç bitti. Aslında o kadar pozisyonlu bir maç değildi ama ben benim hoşuma gitti maç. Real Madrid'in direkt üç dört pasla rakip kaleye inişleri, Vinicius'un önüne atılan toplar, Rodrigo'yu toplu koşturmaları falan. E, gerçekten çok güzel takım. Ben Valverde'yi de çok beğeniyorum. Attığı gol yine kusursuzdu. City'de de bu tip maçlarda basit gol yeme işi yıllardan beri var. Ben bu kadar basit gol yiyen e, üst düzey takım yani çok görmedim. Özellikle Şampiyonlar Ligi'ndeki City basit gol yeme konusunda artık talihsiz de diyebilirsin. Bilmiyorum yani böyle bir onların da ellerinin kollarının bağlanması gibi durumlar olabiliyor ama ikinci maç büyük ihtimalle çözerler ama ben sanıldığı kadar kolay da geçmeyebileceğini düşünüyorum. Sonuçta üç üç ee, Real Madrid tam City'nin tersine oynayan bir takım olduğu için güzel bir çarpışma bence. E, rövanşı da bekliyor olacağız. Arsenal Bayern maçını da aynı anda iki ekran açtım ama daha çok City Real izledim ama Arsenal Bayern'de göz ucuyla hep baktım. E, Bayern bayağı iyiydi benim izlediğim bölümde. Beğendim yani Bayern'i. Oyun olarak top evet Arsenal'daydı. Baskı daha çok Arsenal üstündeydi ama o Sané, Gnabry falan filan topla gidebilen oyuncular e, orada da fark yaratıyor. Yani en azından ligdeki o rezil duruma rağmen e, fena oyun oynamadı e, Bayern Münih. İşte o da bu Şampiyonlar Ligi tecrübesi, bu Avrupa'da olma tecrübesi çok farklı. Yani Arsenal bir önceki turda da elenebilirdi. Premier Lig'de izliyorsunuz yani en baba takımlara karşı da e, o kadar dominant oynayan takım. Porto'ya az daha eleniyordu ki Porto da öyle en formlu döneminde değil. E İşte Bayern maçı yine zorlandılar. Yine maçı hak ettiler kazanmayı bu arada. Hani kazanabilirlerdi ama yine zorlandılar. İşte bu Avrupa'da olma işi. Buradan Trabzonspor'u baş çıkartalım. E, Trabzonspor'un o yüzden her sene Avrupa'da olması lazım. Yani iki sene üst üste Avrupa'ya gidip gruptan çıkamasan da üçüncü sene başka takımın üçüncü sene gittiğinde artık o oynadığın takımlara karşı çıktığın maçın havası bile farklı oluyor. Senin özgüvenin farklı oluyor. O deplasmanlar daha kolay gelmeye başlıyor artık. Onlara alışıyorsun. E, Arsenal'dan da böyle bir pay çıkarttım. Onlar da uzun yıllardır olmadığı için e, biraz Bayern'in tecrübesi en azından oradan e, beraberlikle maçın ayrılmasını yetti. Atletico hep sallanan bir takım. Çok sıkıcı top falan filan ama iki senedir izleyenler bilir. E, taş gibi top oynuyorlar. Ve gayet ofansif bir takım oldular. İşte Griezmann önderliğinde Griezmann acayip futbolcuya dönüştü. Neredeyse şey box to box orta saha gibi oynuyor. Ee, hem bitirici hem yaratıcı hem tempolu. E, müthiş bir oyuncu oldu. Atletico normal şartlarda ben bu turlarda görmeyi çok sevmezdim ama onlar da şu an en azından futbol oynadığı için e, kura şansları da var bu arada. Şampiyon bile olabilirler, belli olmaz. Dortmund'la iki bir, iki bir yendiler Dortmund'u. P S G'den daha çok şey bekliyordum ama işte Mbappe orada tek başına hem artı hem eksi gibi. Yani ligde şampiyon yapıyor. Çok da gol atıyor. Zaten çok müthiş oyuncu ama gitmek istiyor ve arıza yaratıyor. Arıza yarattığı zaman da olması dert, olmaması bir dert. Oynatmıyorlar, yedekten alıyorlar falan. Ee, ben P S G'nin de şansı olacağını düşünüyordum ama bu Mbappe sorunu onları da yine Şampiyonlar Ligi'nde bu turda e, kupadan edecek gibi e, duruyor. Vallahi bilmiyorum ya. P S G taraftarı olsam Ben şahsen Mbappe'den rahatsız olurdum. Trabzonspor taraftarıyım. Yine rahatsız oluyorum zaten. <laughs> Ama bilmiyorum. Artık Real Madrid'de onu seneye izleriz gibi geliyor. Ee, deyip burada videoyu noktalıyorum arkadaşlar. Skor tahmini alırım. Gol tahmini alırım. Sallayın ama şimdi bir şey de demeyin. Yani bir sıfır biter. Ee, işte Trezeguet atar falan. Böyle egzantrik tahminleriniz varsa yirminci dakikada atıyorum kornerden atarız falan gibi. Ee, onları alabiliriz diyorum. Hepinizi tekrar saygıyla selamlıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.